Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle markette satılan 8 bölmeli çift kapaklı olan dolabımızın kurulumunu gerçekleştireceğiz. Kurulum aşamasında nasıl kuruyoruz, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, onların en güzel ve en detaylı anlatımını sizlere gerçekleştireceğiz. Şimdi ilk olarak çıkan tahtalarımızı gösterelim. 4 tane görmüş olduğunuz gibi uzun tahtamız çıkıyor. Bu 4 tahtadan 2 tanesi kapağımız. Nasıl kapak olduğunu anlıyoruz. Bakın şu köşelerinde görmüş olduğunuz gibi menteşe yuvası var. Şu şekilde menteşe yuvası olan iki tane tahtamız bizim dolabımızın kapağı olacak. Şurada yine iki tane daha uzunlamasına tahta parçamız var. Bu tahta parçalarımızın üzerinde ise büyüklü küçüklü delikler var. Bakın şurada gösteriyorum şimdi. Şu deliğimiz bizim büyük deliğimiz. Şurada iki adet büyük deliğimiz var. Şurada da vidalama yapacağımız küçük deliğimiz var. Şimdi şurada iki adet büyük deliğimiz var. Bir tane ortada iki adet büyük deliğimiz var. Yine bir tane de sonunda iki adet büyük deliğimiz var. Şimdi bu tahtadan 2 adet elimizde mevcut olup ilk olarak işlemlerimizi bu tahta üzerinde gerçekleştireceğiz. Şimdi ilk olarak o büyük deliklerimize malzemelerin içerisine gelmiş olan şu siyah parçalarımızı güzelce yerleştiriyoruz. Bu siyah parçalarımızı yerleştirirken dikkat etmemiz gereken nokta ise şu bazı siyah parçalarımızın üst kısımlarında bazılarında delik var, bazılarında delik yok. Bunu niçin böyle göndermişler bilmiyorum ama bu delikli olan kısımları üst tarafa gelecek şekilde güzelce tahtamızın üzerine yerleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tahtalarımızın üzerine siyah olan plastik parçalarımızı güzelce yerleştirdik. Şimdi tamamıyla oturması için üzerine küçük küçük kuvvet uygulayarak, üzerine küçük küçük vuruşlar yaparak tam olarak deliğin içerisine oturmasını sağlıyoruz. Siyah plastik parçalarımızı güzelce yerine oturttuktan sonra şu aralarına koyacak olduğumuz tahta parçalarını seçiyoruz. Onu nasıl anlıyoruz? Bakın şurada yer alan tahta parçamız var. Şu tahta parçasının iki yerinde de şöyle görmüş olduğunuz gibi delikler var. Bu tahtalardan kutunun içerisinde 3 adet yer almakta olup bunları güzelce bu plastiklerin üzerine geçireceğiz. Şurası tahtamızın şu kısmı, bakın şu şekilde beyaz renkte. Şurada yapmış olduğumuz tahtanın da bir kısmı beyaz renkte. Şu diğer kısmı ise görmüş olduğunuz gibi sarı renkte gözüküyor. Bunların aynı yöne gelmesine dikkat edeceğiz. Yani tahtanın şu kısmının beyaz olan kısmıyla şu takacak olduğumuz tahtanın beyaz olan kısmı aynı yönde gelecek şekilde güzelce tahtalarımızı takıyoruz. Aynı zamanda bu 3 tane takacak olduğumuz tahtanın bir tanesi kısa boyda. Bakın şuradan size göstermek istiyorum kısalığını. 2 tane tahtamız aynı boyutta, bir tane tahtamızın boyutu daha kısa durumda. Kısa olan tahtamız ortaya gelecek, diğer büyük olan tahtalarımız ise kenarlara gelecek şekilde yerleştirme işlemini gerçekleştiriyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi 3 adet tahtamızı güzelce yerlerine yerleştirdik. Bu dikkat etmemiz gereken beyaz kısmının beyaz yöne gelecek şekilde yerleştirmesini gerçekleştirdik. Şimdi diğer plastiğini takmış olduğumuz tahtamızı üst kısmına yerleştiriyoruz. Üst tahtamızı yerleştirirken şu kısmın, bakın beyaz olan kısım yine bu tarafta. Şuradaki beyaz olan kısım da bu tarafta. Alt tahtada yer olan beyaz kısım da bu tarafta olacak şekilde hepsinin aynı yöne bakmasını sağlayacak şekilde yerleştirme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde tahtalarımızı güzelce yerleştirdikten sonra malzemelerin içinde gelmiş olan vidalarla vidalama aşamasına geçiyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta, ilk burada yapmış olduğumuz şekildeki vidalamalarımızı en büyük vida ile yapmamız gerekiyor. Şimdi en büyük vidalar ile güzelce vidalama işlemine başlıyoruz. Dolabımızın bu kısmını güzelce vidaladıktan sonra ters çeviriyoruz. Diğer tarafındaki kısımlarını da vidalama işlemine geçiyoruz. Diğer tarafını çevirdikten sonra yine malzemelerimizin içerisinde yer alan en büyük vidalar ile bu kısmını da güzelce vidalıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi dolabımızın ilk kısmını bu şekilde vidalama işlemini yaparak bitirmiş bulunmaktayız. Şimdi sıra geldi dolabımızın arkasına yerleştirecek olduğumuz kontra plağı yerleştirmeye. Burada kontra plağı görmüş olduğunuz gibi şu şekilde tahtanın sarı olan kısmını, yani şu kısmına kontra plağımızı güzelce uygulayacağız. Çivilemesini gerçekleştireceğiz. Ardından kapağımızı takma aşamasına geçiyoruz. Kutumuzun içerisinden çıkan dolabımızın arkasını şu şekilde görmüş olduğunuz gibi yerleştirdik. Zaten bantlı bir şekilde geldi bu kısım. Bantlı bir şekilde gelen kısmını bu şekilde yerleştirdik. Şimdi çiviler, küçük çiviler yardımıyla güzelce çakma aşamasına geçiyoruz. Paketimizde yer alan tüm çivilerimizi güzel bir şekilde çakma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi sıra geldi dolabımızın ayağını monteleme işlemini gerçekleştirmeye. Bir ayağımız iki adet parçadan oluşmakta. Şu şekilde yükseklik ayarı ayaklarımızda yapılabilmektedir. Bu şekilde yüksekliği ayarlanıp değiştirilebilir. Şimdi şu altta kalan kısmına, şurada 4 kenarı olan, 4 köşesi olan ayağımızın şu kısımlarına vidalama yardımıyla güzelce yerlerine yerleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi vidalarımızı güzelce matkap yardımıyla dolabımıza yerleştirme işlemine devam ediyoruz.
Birinci ayağımızı bitirdik. Geriye kalan diğer ayaklarımızı da bu şekilde güzelce takma işlemine devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi 4 adet ayağımızın güzelce montaj işlemini gerçekleştirdik. Şimdi sıra geldi dolabımızın kapağını takmaya. Dolabımızın kapağını takmak için şurada ilk başta göstermiş olduğum 2 adet menteşe yuvası olan kapaklarımızı güzelce getirip dolabımıza montajını gerçekleştiriyoruz. Bakın şunlar bizim menteşe yuvamız. Dolabımızın kapaklarına görmüş olduğunuz gibi menteşelerimizi güzelce yuvasına yerleştirdik. Şimdi şurada 2 adet vidalama yeri olan menteşelerimizi güzelce vidalama işlemini gerçekleştiriyoruz. Menteşelerini takmış olduğumuz dolap kapaklarımızı görmüş olduğunuz şekilde dolabımızın üzerine getirerek diğer menteşelerimizin diğer kısmını vidalama aşamasına geçiyoruz. Dolabımızın bir kapağını bu şekilde taktıktan sonra ters çeviriyoruz. Diğer kapağımızı da güzelce montajını devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi dolabımızın kapağını gayet güzel bir şekilde takma işlemini gerçekleştirdik. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Dolabımızın kapağı gayet güzel şekilde açılıp kapanılabiliyor. Dolabımızın kapak takma işlemi bittikten sonra şimdi dolabımızın kapak açma kapatma yerindeki tutacak olduğumuz kısmını takma işlemine geçiyoruz. Dolabımızın kapak açma kapatma bölümü için önce şurada yer alan bir adet vidamızı güzelce bu tarafa takıyoruz. Bu tarafa taktıktan sonra şurada bakın açacak olduğumuz kulp bulunmakta. Bu kulpumuzu da bu kısma şöyle taktıktan sonra matkap yardımıyla çevirdiğimiz zaman dolabımızın kapatıp açma kolu bu şekilde takılmış oluyor. Kapatıp açma kolunu da bu şekilde takma işlemini gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Dolabımızın iç rafını tutacak olan plastik tutucularımızı da güzelce yerlerine yerleştirdik. Şimdi dolabımızın içerisine koyacak olduğumuz raflarımızı yerleştiriyoruz. Evet, dolabımızın yapım aşamasını bitirdik. Raflarını da yerine koymuş olduk. Son olarak şöyle güzel bir 8 bölmeli dolap elde etmiş bulunmaktayız. Şöyle dolabımızı gösterelim. Bölmelerini güzelce yerlerine yerleştirdik. Gerekli işlemlerimizi tamamladık. Şu şekilde 8 bölmeli bir dolap elde etmiş bulunmaktayız. Sizler de bu göstermiş olduğumuz yapım aşamalarını takip ederek dolabınızı çok rahat ve pratik bir şekilde yapımını, montaj işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım.